İngilizceyi daha iyi anlıyorum ben he. Ne oluyor kız? Ne diyorsunuz? Ben hiçbir şey anlamadım.
Elvan, anlayacaksın her şeyi. Ben de sana anlatacağım ama şimdi durum acil. Sen şimdi bana şunu söyle. Bu kavruğun yardım çığlığı gibi bir şey değil miydi?
He, sanki derdine derman arıyordun.
Sancar, ben senin var ya. Aç hadi. Aç.
Gediz evde mi?
Evde Sancar Efem. Müge Hanım da evde, havuz tarafında.
İki kişi burada kalsın. Kızım uyuyor. Uyanınca korkmasın. Geleceğimi söyleyin. Sen de benimle gel.
Açmıyor ya. Açmıyor, açmıyor. Elvan, benim konağa gidip Sancar'la konuşmam lazım. Kavruğa yardım etmem lazım.
Dur kız dur bekle. Beni bekle. Dur ben de geliyorum. Öyle tek başına gidemem konağa. Ben de geleceğim seninle. Hem gidem o konağa bir daha tam gelem.
Emin misin?
He, gitmişken Yahya'nın bıyıklarını da vuruveririm. Bekle paltomu alıp geliyorum.
Bismillah.
Kız, burada bir telefon var. Kimin bu?
Havaalanındayım. Buralardan gidiyorum. Müge artık bana giden yolda bir taş değil. İşine yaramaz. Çok istiyorsan peşime düş. Beni ara. Bakalım bulacak mısın? Hodri meydan. Müge'nin arabası. Allah'ım inanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Tövbeler olsun. Ne oluyor kız? Cinler periler gelmiş gibi.
Efendim Nare?
Gediz, hani sen bana Müge'nin arabasını verdin ya.
Ha.
İçinde Akın'ın telefonunu bulduk. Hala şarjı var. En fazla 2 gündür buradadır.
Akın Müge'nin arabasına mı binmiş? Ulan Müge. Kapat telefonu, Müge'yi konuşturacağım.
Sancar Bey aşağıda misafirhanede.
Müge! Müge! Nerede?
Kim nerede?
Akın. Akın nerede? Arabanda telefonunu bulduk, sakın yalan söyleyeyim deme.
Söylemem ben sana yerini. Kurtarırsın.
Ne?
Tutsağım o benim. Ben onu aç ve susuz bıraktım. Korumadım. Ceza verdim.
Kaç gündür aç susuz?
3 gün falan oldu.
Ya Müge, insanlar 3 günde susuzluktan ölür.
Biliyorum. Belki o zaman beni affedersin. Belki benden nefret etmezsin. Belki mutlu oluruz.
Benim güzel ablam. Canım ablam. Kurban oldum. Ben sana çok kızgındım. Çok. Ama bir an olsun senden nefret etmedim. Ama eğer birini öldürür, katil olursan, işte o zaman senden nefret ederim.
Banyoda.
Bir bıçak var. Sana inanamıyorum ya. Adam bir de bizim eve mi sakladı? Allah.
Banyoda.
Az önce buradaydı. Kendi başına gidemez. Genel durumu çok kötüydü.
Kan?
Ben bir şey yapmadım.
Ha?
Ben bir şey yapmadım.
Sancar. Sancar buldu, Allah kahretsin.